Şimdi Almanya'ya gerçekleştirdiğimiz ziyaret sırasında Gençlik Dairesi mağduru birçok aileyle röportajlarımız olmuştu malum biliyorsunuz. Haftalardır yayınlıyoruz. İşte onlardan biri de Nigar ve Sevilay Günay'dı. Nigar Günay iki bin yedi yılında Velbert Gençlik Dairesi tarafından koruma altına alınan torunları Arda ve Azat'ı geri almak istiyor. Ancak Alman Gençlik Dairesi Nigar Günay'ın torunlarını çok sevdiğini gerekçe göstererek çocukları anneanneye vermemekte direniyor. İşte bu haberimiz geliyor ekranlarınıza.
Almanya'nın Velbert şehrinde yaşayan Nigar Günay, önceden uyuşturucu bağımlısı olan kızının iki oğlu için mücadele veriyor. Gençlik Dairesi ilk başta uyuşturucudan kurtulmak için tedavi gören Sevilay Günay'ın çocuklarına el koyar. Daha sonra anneanne Nigar Günay torunlarına sahip çıkmak ister ama nafile.
Biz onların kanuna, onlara karşı saygısızlık yaptık.
Artık Günay ailesinin Gençlik Dairesi ile problemli günleri başlamıştır.
Evet e, ve ondan sonra e, dava süreçleri başladı.
Aynı Perşembe günü götürdüler iki bin yedi senesinde dokuzuncu ayın altısında saat on bir sıralarında çocuklarımı götürdüler. Ve ben cuma günü, cumartesi diyeyim, ben hemen aynı anda, aynı haftada bana dediler ki iyi bir iyi bir avukat var bu Frankfurt taraflarında. Ben oraya üç saatlik yol gittim. Orada avukat tuttum ama yani sadece ben buraya para döktüm avukatlara. Başka hiç kimsenin bana yapacağı bir şey olmadı.
Aradan neredeyse dört yıl geçti değil mi?
beş yıl. Arada beş yıl geçti. Bu beş yıl zarfı içinde de çocuklarımın nerede yaşadığını da bile bize göstermediler, söylemediler. Bana da zaten altı ay sonra, altı hafta sonra o da dört beş kişinin hani gözaltından birisi böyle oturuyor, karşıda elinde kalemi defteri var. Not alıyor. Ha, not alıyor. İstersen sen sağa dön, istersen sola dön. Onlar seni yani senin aleyhine, senin lehine değil. Senin aleyhine yazıyor ama onlardan taraf ne olmuş, dökülmüş, kırılmış, çocuk üzülmüş, ne hiçbir şey yok. Normaldir bunlar onlar tarafından. Ama ben bir şekeri çocuğuma hani verirsem veya çocuğuma yakın tutarsam bana diyorlar ki bak sen çocuk kendine yakın tutuyorsun. Çocuk çok etkileniyor bu yüzden. E, çocuk bu yüzden hani altını satıyor. Benden hep çocukları uzak tuttular. Sonradan tabii çocuğa ilk gittiklerinde yani tabii daha o aramızdaki o bağ vardı. Yani gizli gizli de olsaydı geliyorlardı, anneanne işte beni dedi soğuk sudan yıkadılar, soğuk duş yaptılar. Niye annem seni soğuk duştan yaptılar? Ya ben altımı ıslattım da bana ceza verdiler. E bir defa öyle, iki defa öyle gittim kendilerine söyledim. Bak dedim bu aile çocuğuma hakaret yapıyor, çocuğu e, soğuk sudan duş yapıyor. Ya biz soruşturmuşuz da onların hani bu e, su şeyleri var hani böyle neymiş Türkçesi? Su ısıtıcı şeyi bozukmuş.
E peki dedim bozuksa yani soğuk sudan yıka, yıkamaları mı gerekiyor? İnsan bir çaydanda bir su da ısıtsa yine yani normal olarak yapıyor. Benim yani torunlarım diyeyim şimdiye kadar bir ailedeydi. Beş sene boyu acı çektiler, aç kaldılar, dövüldüler. Yani soğuk sudan yıkandılar. Ben her ne kadar ne söylediysem onlar da görüyorlardı. Hani bakıcı aile olarak bir de hani bizim de görüşme saatlerinde onlardan bir iki kişi de geliyordu, görüyordu çocukların durumlarını. Yani çorapları çoğu zaman böyle dizine kadar ıslak, üstü başı pislik içinde. Yani böyle öyle bir aile ki nazist bir ailedir. Dinimize karşı yani insanlara karşı bir düşmanlık besleyen bir insan çok, Müslüman çocuğunu öyle bir aileye teslim ediyorlar. Ama sonradan bunları doktora götürüyorlar çocuklar. O doktor artık nasıl bir rapor hazırlamışsa psikolog hemen o çocukları orada çıkarıyorlar. Hemen. Bir hayme vermişler. Hani bir e, çocuk haymına yurtta vermişler. Ama hani diyor ya yağmurdan e, kaçarken doluya tutuldum. Tamam orada bir hani baskı yok. Orada bir e, şey hayımdalar.
Şu anda hayımdalar mı çocuklar?
Ama bir görseniz yani onu görmeye mahsus yani ben istiyorum ki vallahi böyle bir röportaj o çocukların üzerinden yani öyle insanların üzerinden yapılsın. Çocuklar sabahın köründen ne kadar bir yol diyeyim ki belki bir kilometre iki kilometre mi diyeyim. Çocuklar o, öyle bu karanlıkta o ormanın içinde okula gidiyorlar. Düşün. Çocuklar soruyoruz ne oluyor? Anne biz korkuyoruz ama ne yapalım? Grupla mı gidiyorsunuz, yalnız mı gidiyorsunuz? Anne biz yalnız gidiyoruz. E peki bir anne olarak yani nasıl biz bunu rahat ederiz? Biz nasıl böyle?
dokuz yaşındaki çocuklar bir buçuk iki kilometrelik yola yalnız gidiyorlar, öyle mi?
Daha belki fazla diyebilirim.
Evet.
Yap yapalmaz, yapayalnız gidiyorlar.
Bir de e, korkunç olan böyle bir o ormanlık bölümünden geçiyorlar.
Orman.
Bir de şimdi kış aylar soruyorum çocuğuma, annem yani karanlık oluyor sabah, siz erkenden gidiyorsunuz, yalnız gidiyorsunuz, korkuyor musunuz? Tabii korkuyorlar. İki tane çocuk yani yan yana iki kardeş olsa bile insan korkar. Ben büyük insan olarak kendim korkarım orada yani bir ormanlık bir şeyinden. Ondan sonra e, yola çıkıyor.
Ya kış günü oluyor mesela hani özür dilerim kış günü oluyor.
Okul uzak biraz.
Ya çocukların ne bir altında bir hani iç çamaşırı var. Ne doğru dürüst bir üst başı var.
Çocuklar kendilerine bakamazlar. Nasıl bakıyorlar çocuklar?
Bakmak mecburiyetindelermiş. Çünkü evet, burada öyle.
Öyle bir eski gün görmeleri lazımmış.
Orada yurtta öyleymiş. Yani mecbur bakılacakmış. Biz diyor, e, biz so- sor- söylüyorum. Bakın diyorum yani siz görüyorsunuz bir çocuk nasıl dışarıya çıkar hani bu mantık olarak da yani insan bilir ki ya çocuğun sıcak giyilecek, kışta sı- sıcak, e, yazda normal giyinil, giyinildiği şeyleri silebilirsiniz. Ya çocuklar kendileri öğrenmeleri lazım. Kendi kendine eğitmeleri lazımmış.
Evet.
Ee, biz her çocuğa e, tek tek bakamayız. Hani böyle yine e, kaçmaca laflar ar- arayıp sunuyorlar yani.
Ve şimdi özür dilerim. Evet. Ve şimdi o oradan da çıkaracaklar.
E, başka bir yere koyacaklar. Bak.
Başka bir yurda koyacak.
Başka bir yurda.
Yine başka bir yurda.
Bak bizden kopardılar, çocukları acı içinde kavurdular. Yani tam o daha o acıya alışmadan o aileden çıkarttılar. Beş sene boyu kaldılar, o aileden çıkarttılar. Şimdi de bu hayımda çıkaracak, yani bu yurttan başka bir yurda verecekler. Yani ne varmış bir anne olarak kalacak. Ama başka türlü de onlarındır.